Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Scary Teacher videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Biliyorsunuz Scary Teacher arkadaşlar Sevgililer Günü güncellemesi gelmişti. Tabii ki de iki tane bölüm bizlerle beraber olmuştu. Biz de ne yapmıştık? İlk bölümünü bitirmiştik. Şimdi geldik ikinci bölümüne arkadaşlar. Bakalım ikinci bölümde Scary Teacher'a ne gibi şey yapacağız? Çok merak ediyorum. Lafı fazla uzatmadan eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şunu da kısaca belirtmek istiyorum ki bugün ben bir yaş daha yaşlandım arkadaşlar ve bugün benim doğum günüm. Doğum günümü kutlamak isteyenler yorumlara yazabilirler. Tam tamına 25 yaşına geldim. Evet, 25 yaşını gösteriyor muyum? Şöyle bakın bakayım. Yok, hayır. Bence 25 yaşında göstermiyorum ama evet 25 yaşındayım arkadaşlar. Şimdiden doğum günü dilekleriniz için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Şimdi kariyer mod diyelim. Hangi bölümde kaldık bakalım arkadaşlar. Group or Bust isimli görevimizi yapacağız bakalım. Scary Teacher'a ne gibi şaka yapacağız arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Daha önce hiç oynamadım. Şimdi sizlerle beraber ilk defa oynayacağım ve ne gibi şeyler yapacağız göreceğiz. Şöyle bakalım. Hemen. Ana Francis'im ne yapıyorsun?
She'll be so surprised.
Ne lan o, niye bakıyorsun? Oo, güzel ha. Yakışıklı, güzel olmuşsun bugün.
I'll make a map so I don't forget its location.
Scary. Oğlum elinde drone vardı arkadaşlar. Şu anda yazdığı şey reprogram Francis drone. Francis'in drone'unu tekrardan programlı diyor. Onu nasıl programlayacağız ki? Bakayım bir şey lazım burada. Burada herhangi bir şey yok. Neyse tamam, bulacağız bir yolunu. Şuradan bir tane şey alalım bakalım. Ne diyor? Find the treasure map. Altın haritasını bul diyor. Oğlum altın haritasıyla ne alakası var ki? Neyse. Öncelikle şöyle bir eve girelim. Eve giremeyeceğiz ama şuradan kapıyı bir çalalım. Scary, misafir geldi. Misafir geldi. Kapıyı açar mısın? La bak misafir geldi diyorum, yukarıya gidiyor. Ben de yukarıya gitmem lazımdı. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi etrafa iyice bakacağım. Bakalım bu etrafta farklı değişik bir şeyler var mı? Buralarda yok. Burada yok. Burada yok. Tamam, önce şu alt katı bitirelim. Genellikle alt katta çok bir şey olmuyor ama hatta bodruma da bakalım şöyle bir. Bodrumda bir şey var mı? Aha, bir şey var arkadaşlar. Burada bir koli var. Koli de anahtarla kilitlenmiş. Tamam, anahtar lazım. Bize bir tane anahtar lazım. Bunu öğrendik. Anahtar lazım. Bodrum katında bir şey çıktı. Ama hangi anahtar lazım? Orası meçhul. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok. Şu kapıyı açalım. Burada bir şey var mı dostum? Burada da yok. Kapıyı aç. Vaa, pasta. Bu ne? Yeşil anahtar işimize yaramaz. Rengi herhangi bir şekilde yoktu. Ya kitap yanıp sönüyor mu lan? Çikolata değil mi bu? Çikolata. Yer misiniz çikolata? Arkadaşlar size çikolata aldım.
Mutfakta bir şeyler var mı? Sürahi var. Sürahi acaba iş yapar mı? Sürahi bir alalım. Bunların bir işe yarayacağını düşünüyorum. Ama yaramaya da bilir. O da belli değil. Üst kata çıkalım şimdi arkadaşlar. Gerçi kendisi üst katta ama bir dakika, dışarıdaki şeye bakmadık. Şu dolaplar var ya biliyorsunuz. Bir dakika, şu kapıyı açalım. Şuradan bir... Oğlum lan geçemiyorum. Geçtim, tamam. Şurada malzeme dolabı diyelim buraya. Malzeme... Oğlum niye canım gitti lan? Anlamadım ki. Şuraya bakalım. Burayla ilgili bir şeyler var mı? Burada bilmediğim bir şeyler olabilir. Bakıyorum. Burada ne var? Burayla ihtiyacımız yok. Burada da ihtiyacımız yok. Farklı bir şey var mı ya? Burada da bir şey yok. Burada var mı? Aha, anahtar. Arkadaşlar anahtarı bulduk. Vallahi anahtarı bulduk. Find the locked box. Tamam, box'u bulduk zaten. Bu ne? Super glue. Yapıştırıcı. Al bunu da. Bu da farklı bir şey. Bak bunlar genellikle burada olmaz. Eğer bunlar buradaysa arkadaşlar demek ki bir şeye ihtiyacımız vardır. Şu çikolata işimiz yoktur. Çikolata atalım. Belki sürahi işimize yarayabilir. Şimdi o kutuyu açıp büyük ihtimalle drone arkadaşlar o kutunun içinde. Ama buraları da aç. Dur ya, paramız var. Paramızda bir tane lockpick alalım şöyle. Boşu boşuna bir daha yürümeyelim. Şurayı aç bakalım. Tamam, şöyle şuna yakalanmadan şunu da al. Heh. Tamam. Şimdi sigaracığım al, bu senin olsun. Al bu senin olsun. İstemiyorum onu. Şimdi üst kata gidiyoruz arkadaşlar. Üst katta bakalım farklı bir şeyler bulabilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Farklı bir şeyler bulabilir miyiz? Bakıyoruz. Herhangi görünüşte bir şey var mı? Yok. Herhangi görünüşte bir şeyimiz yok. Burada var mı? Aha, ne kadar yakışıklıyım. <laughs> Kedimi de gördüm. Aşağıda kendisi takıldı. Hazır kendisi takılmışken bu işi halledelim dostum. Bu işi halledelim. Buralarda bir şey var mı? Buralarda da bir şey yok. Buralarda da bir şey yok. Kapıyı aç. Bu kapıyı da aç. Burada bir şey var mı? Bakıyoruz. Burada bir şey var mı? Yok. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Aha. Değişik bir şey daha bulduk arkadaşlar. Değişik bir şey daha bulduk. Bulduğumuz her şeyi alalım. Şurada dolapta belki bir şey vardır. Yok. Burada. Vallahi burada bir şey olabileceğini düşünüyorum ama bayağı da bir şey bulduk yalnız ha. Tamam, bayağı da bir şey bulduk. Bunlar bize yeterlidir belki. Şöyle. Aha, şurada bir enerji var. Şu enerjiyi içelim bir daha. Enerji içelim. Enerjimiz yarıdan aşağı düştü. Tamam. Enerjimizi düzelttik arkadaşlar. Üst kata da komple baktık. Neredeyse bitti hepsi. Neredeyse hepsi bitti. Şimdi şuradan ben bir kaçayım. Kendisi bu tarafa geliyor. Bu tarafa geliyor. Ha, şuradan geldiğimiz yoldan aşağı inelim. Şimdi bodrum kata gidiyorum arkadaşlar. Bodrum katta bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Gelelim bodrum kata. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Çabuk kapat. Lan kapıyı kapatamıyorum. Heh, kapıyı kapattık. Şimdi bakıyoruz. Anahtarımızı aldık. Bu biraz görev kolay oldu sanki. Anahtarla açalım. Use the super glue. Aha bak işte boşa bulmamışım. Oo, drone'a baksanıza. Drone fena. Tamam. Bunu taktık. Tamam. Şimdi bunu istiyor. Bir dakika, bunu istiyor. Bunu da takıyoruz oraya. O da güzel. Kod diyor lan.
Aa. Patladı. Kodu nereden bileceğim ben? Kendim kodu girecekmişim arkadaşlar. Kodun ne olduğunu ben ne bileyim ki? Allah, ayvayı yedik. Vallahi ayvayı yedik arkadaşlar. Ben bu kodu nereden bulacağım? Bir saniye. Tekrardan gelelim. Bakalım o kodu nasıl bulacağız?
She'll be so surprised.
Nasıl edeceğiz? <laughs> Ben de kendi yapacak diye bekliyordum kodu. Ama malzemelerimiz kolay.
I'll make a note so I don't forget its location.
Malzemelerimiz kolay. Merak etmeyin. Bu sefer hallediyoruz. Bu sefer hallediyoruz. O kodlarla tekrardan programlayacağız her şeyimizi. Tamam, malzemeler en azından kolay yerde ya. Vallahi kolay yerde. Hemen şuradan iki tanesini alıyoruz. Üst kattan da mor şeyimizi alıyoruz. Kısa. Allah. Şeye yakalandık. Kapana yakalandık. Şunu ver bakayım bana. Heh. Bunu da al. Kaç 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 kaç. 20 saniye süremiz falan var. Bu sefer bitirdim bitirdim. Bitiremedim. Vallahi ayvayı yedik. Kapıyı aç. Burada bir şey var mı? Zıpla şuradan. Burada da bir şey yok. Burada da aç kapıyı. Burada var mı? Neredeydi orası şimdi ya? Burası da değil. Bak hareketlere bak. Hareketleri görüyor musunuz? Hareketleri görüyor musunuz? Şekil yapıyor ha. Şurada enerji var mı acaba? Ne paramız var? Biz niye enerji uğraşıyoruz ki? Paramız var arkadaşlar. Paramızı satın alırız. <laughs> Enerji sorun değil. Allah, scary teacher geliyor. Aa, bırak beni. Bırak beni. Dur bakayım, ne tarafa gitmedik? Sol tarafta bir yere gitmedik. Hemen şöyle bir dönelim. Bu taraftan gitmemiz lazımmış. Şöyle bakıyorum. Nerede o ya? O müzik odası nerede? Şuradan devam edelim. Aç kapıyı. Heh. Şuradan mor şeyi ver bakayım bana. Mor şeyi ver. Tamam, moru da aldık arkadaşlar. Şimdi şuradan bir çıkalım. Şuradan bir çıkalım. Şuradan direkt bodrum kata ineriz. Buradan bodrum kata direkt yol var. İnşallah kilitli değildir. Kilitli de değil. Çok güzel. Ben buradan geçer. İşime, yoluma bakarım. Ben yoluma bakarım buradan. Şu anahtarımızı hazırlayalım. Anahtarımızı hazırladık. Tamam. Gel bakayım. Güzel. Şimdi bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Sonra mor şeyi takacağız. Tak bunu da. Şimdi figure out the code. Kodu bulmamız lazım. Bu kodu nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey deneyeceğim. Mor, mavi, turuncu, sarı, yeşil. Aha! Başardım. Başardım. İşte bu be. İşte bu bölümü de geçtik. Vallahi bu bölümü de geçtik arkadaşlar. Şimdi şuradan geldiğimiz yoldan kaçalım. Geldiğimiz yoldan kaçalım. Oh. Valla birazcık kopya çektim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü oradaki şeyi tutturmak bayağı zor olurdu ve videomuz bayağı uzun olurdu. O yüzden birazcık kopya çekmiş olabilirim ama başardık. Önemli olan görevi geçmek. Güzel. Kaç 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 kaç. Kimse beni tutamaz. Buradan dışarıya kaçarım. Takılmış mı lan o? Yo, takılmamış, takılmamış. Enerji de bitiyordu. Şöyle kapıyı da kapatalım da ne olamaz. Burada iş makinesi vardı biliyorsunuz. İş makinesi de gitmiş. Şuradan geçebiliyor muyum? Aa, buralara hiç gelmedim lan. Dur bakayım. Gidebildiğim kadar gideyim. Dur, kendimize bir tane enerji alalım. Hop.
Komşu. Komşu kapı açılıyor mu? Yok, daha fazla ilerleyemiyoruz ki. Daha fazla ilerleyemiyoruz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Ben ne kadar bekleyeceğim böyle? Aa, şuraya gidebilir. Yok, gidemiyoruz ya. Bu kadar. Bu kadar arkadaşlar. Şu anda aha. Aha.
Where are we going, Francis?
Bak şu anda şey yapıyor. Bir sürpriz yapıyor French sana. Will you marry me? Benimle evlenir misin diyor. Oha, evlilik teklifi ederken ana drone saldırıyor. Lan drone <laughs> Oha, drone'un üstünde uçuyor. Hop, yapıştı. Evet, binaya yapıştı. Manyak ya. Güzeldi. Bu güzeldi arkadaşlar. Tamam. Başardık arkadaşlar. Sevgililer Günü güncellemesini de bitirdik Scary Teacher'ın. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz de like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekranda çıkan diye tıklayabilirsiniz. Sonra da çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.